Havaların ısınmasını beklemeden orman yangınlarıyla mücadeledeki altyapımızı güçlendirecek adımları atıyoruz.
Hedef orman yangınları ile etkin mücadele. Savunma Sanayii Başkanlığı ihale sürecini başlattı. En geç Nisan ayında ihale sürecinin tamamlanıp uçakların teslim edilmesi planlanıyor.
Yerli ve milli insansız hava aracı sayımızı 8'e, yangın söndürme uçaklarımızın sayısını 20'ye, helikopter sayımızı 55'e çıkartıyoruz.
Yangın söndürme uçakları özel kullanım kategorisinde yer alıyor. Üretimi tamamlanmış, tedarik edilmeye hazır özel kullanım uçağı bulmak zor. Çünkü üretim ve montaj faaliyetleri göz önüne alındığında ilk uçağın teslimi 2 yılı bulabiliyor. 5 amfibik uçak alımı için çalışmalar sürüyor. Satın almanın yanı sıra kiralama için de düğmeye basıldı. Bu kapsamda 2022, 2023 ve 2024 yangın sezonlarında kullanılmak üzere 20 uçak ve 55 helikopterin kiralanması planlandı.
Hava araçlarımızın her seferdeki su atma kapasitesini geçtiğimiz yıl 85 tondan 184 tona çıkarmıştık. Filomuza ekleyeceğimiz yeni hava araçlarıyla bu kapasiteyi 278 tona yükseltiyoruz.
3 ayrı ihale ile asgari 8 ton tank kapasiteli 5 büyük tanker uçak, asgari 5 ton tank kapasiteli 5 amfibik uçakla 2-4 ton tank kapasiteli 10 küçük tanker uçak kiralanacak. Yangın söndürme çalışmalarında kullanılacak helikopterler için de 3 ayrı ihaleye çıkıldı. Bu kapsamda 2,5-5 ton su atar 10 gece görüş helikopteri, 8 ton ve üzeri su atar 10 ağır sınıf helikopteri ve 2,5-5 ton su atar 35 hafif sınıf helikopteri kiralanacak.